Değerli hekim dostlarım, daha önce kısa bir videoda tıbbi malpraktis davasının ne olduğunu çok yüzeysel bir şekilde açıklamıştım. Ee, bugün biraz daha detaylı bir şekilde farklı açılardan konuyu ele almak istedim. Daha uzun bir içerik olacak. Ee, umarım sizlere faydalı olur. Ee, sürçülisan olursa şimdiden affola diyeyim. Ee, önce tıbbi malpraktisin ne olduğunu tekrar açıklayarak başlayayım dilerseniz. Ee, daha önce de ifade ettiğim gibi tıbbi malpraktis hekimlerin, yani tıp doktorlarının ve diğer sağlık çalışanlarının da mesleki faaliyetlerini yürütürken, yani mesleklerini icra ederken meydana gelen tıbbi uygulama hatalarıdır diyebiliriz. Hekim veya sağlık çalışanının mesleğin gerektirdiği özen yükümlülüğüne ve tıbbi standartlara aykırı iş ve işlemleri neticesinde hastanın maddi ve manevi zarara uğraması durumunda tıbbi malpraktis söz konusu olacak. E, tabii benim açımdan asıl önemli olan e, bu işin hukuki boyutu olduğu için e, sizlere tıbbi malpraktis davasından bahsetmeye e, çalışacağım. E, burada tabii işin idari boyutu, adli cezai boyutu ve tazminat boyutlarının e, ayrı ayrı e, ele alınması, değerlendirilmesi gerekiyor. E, bu üç nokta da e, duruma göre değişkenlik gösterebilir. E, şimdi burada önce şu soruyu sormamız gerekecek. E, siz bir devlet kurumunda mı hekimlik yapıyorsunuz? E, yoksa özel bir kurumda mı? Ya da e, işte kendi kliniğiniz mi var? E, işte bu durumlara göre karşı karşıya kalacağınız dava da e, bazı farklılıklar gösterecektir. Eğer ki kendi özel kliniğiniz varsa e, ve burada hizmet veriyorsanız ya da bir özel hastanede çalışıyorsanız e, hakkınızda açılacak tazminat davası mesela e, tüketici mahkemesinde açılır. E, çünkü hastanızla aranızda özel hukuku ilgilendiren bir sözleşme olduğu varsayılır. E, mahkeme sizi orada, daha doğrusu hastanızı orada müşteri olarak görüyor. E, burada sözleşmeden kastettiğim şey e, illa yazılı bir kağıt olmak zorunda değil. E, daha önce başka konularda da dile getirmiştim. Yazılı sözleşmeler hukukta ispat aracıdır. E, tabii burada ayrı bir parantez de açayım ki e, eğer yazılılık şart, e, şartına bağlı bir hukuki ilişki varsa onu ayrı tutuyorum. İstisnaları bir kenara bırakarak konuşuyorum. E, siz birisiyle bir konuda sözlü olarak da mutabık kaldığınız anlaşılıyorsa e, aranızda yazılı bir akit olmasa da sözleşme varsayılır. E, adı üzerinde önemli olan sözleşmektir. E, bunu ispat etmek için her zaman illaki kağıt imzalamanıza e, gerek yok. E, her neyse konu konuyu açıyor. E, ben çok fazla dallandırıp budaklandırmayayım. E, ana konumuza döneyim. Dediğim gibi özel bir kurumdaysanız e, burada özel hukukun devreye gireceğini söyledim. Ama eğer ki bir devlet hastanesinde e, ya da devlet kurumunda, kamu kurumunda diyeyim, e, dar bir ifade olmasın, bir kamu kurumunda çalışıyorsanız, e, buna bu arada vakıf üniversitelerinin de, e, vakıf üniversite hastanelerinin de dahil olduğunu belirte, e, belirterek öyle geçeyim.
E, buralarda çalışıyorsanız artık hukuki bir ihtilaf durumunda idari mahkemeler devreye girecektir. Yani burada görev idari mahkemelere düşüyor. Davanın davalısı da bizzat e, doktordan ziyade ilgili kamu kurumu olur. E, tabii daha sonra doktorun çalıştığı kurumla olan iç ilişkisine göre rücu davalarını falan hariç tutuyorum. E, yani kuruma karşı açılan davayı kurum kaybettikten sonra e, doktorun bir kusurundan kaynaklanmışsa bu zarar, e, kurum da kendi personelinden, doktordan, sağlık çalışanından e, bu zararı talep edebilir. O ayrı bir dava. E, şimdi buraya kadar anlattığım işin tazminat boyutuydu. E, tazminat dışında doktorun kusuru e, hastasına karşı bir suç da teşkil edebilir. Yani ceza hukuku açısından da doktor e, doktorun yargılanması gündeme gelebilir. Mesela hastanız sizin kusurunuzdan dolayı yaralandı, sakat kaldı, hatta öldü diyelim. E, genelde bu konu e, taksirle yaralanma veya e, taksirle öldürme olarak karşımıza çıkar ki bunlar da çok ağır yaptırımları olan suçlar. E, biliyorsunuz ki taksirli suçlar kasten işlenmeyen suçlar oluyor. E, anlaşılabilir bir dille e, bir adamı ya, yanlışlıkla da yaralayabilir ya da öldürebilirsiniz. E, bunun da ceza kanununda ağır yaptırımları var. Tabii bunun detayları var. İşte basit taksir, bilinçli taksir, olası kast gibi. E, ben o detaylara yine çok girmeyeyim. Bizim bilmemiz gereken şu aşamada kast ve taksir arasındaki farkı bilirseniz sizin için yeterlidir. Eğer hastanızı kasten yani bilerek öldürmediyseniz size isnat edilecek olan da taksirli suçtur. Tabii kaçınılmaz olarak böyle bir durumda hakkınızda ceza soruşturması başlatılır ve ceza davası da açılır. Bu da zaten bir doktor için yeterince ciddi bir suçlama olur değerli dostlar. Yani düşünün, bugün bir doktorun yetişmesi ilkokul, ortaokul sekiz yıl desek, lise dört yıl, etti size on iki, altı yılda üniversite desek etti size on sekiz yıl. E aralarda üniversite sınavını, işte tıp uzmanlık sınavını da kattığımız zaman eğitim hayatınız ortalama yirmi yıl sürüyor. Yani bir doktorun yetişmesi yirmi yıl sürüyor ortalama. Sen kalk yirmi yıl öğrencilik et, e, sefalet çek, hayatının en güzel yıllarında dirsek çürüt, gözlerini kör et. otuz yaşına gelene kadar dışarıda bir çay içmek için bile annenin babanın eline bak. E, sonunda mesleğe başladım, doktor oldum diye sevinirken yapacağın ufak bir hatayla hepsi bir anda silinip gidebilir. E, hayatınızın otuz senesi bir saniyenize bağlı. E, tabii öte yandan başkalarının da hayatı size bağlı. E, işte doktorluk bu kadar hassas ve zor bir meslek. E, o yüzden ben bu davaları had safhada önemli buluyorum. Sağlık hukuku, malpraktis davaları kesinlikle ihtisas gerektiren alanlar. E, ben de henüz yapmadım ama e, bu alanda yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. E, bu konuya bilhassa kafa yoruyorum. E, onu da söyleyeyim yeri gelmişken.
E, konuya dönecek olursak hakkınızda böyle bir olaydan dolayı dava açıldı diyelim. Peki akla şu soru gelecek. Siz alanınızın uzmanı, işinizin erbabı olduğunuza göre e, kusurunuz nasıl belirlenecek? Yani kim kalkıp da size doktorluğu iyi yapamamışsın, e, hata yapmışsın diyebilecek? E tabi bunu e, size yoldan geçen birisi söylemeyecek. E, bizim birçok davada karşımıza çıkan bir kişi var, e, bilirkişi. İşte bu davaların da tabii ki bilirkişileri var. E, bu bilirkişiler alanda uzman kişilerdir. E, yerine göre Adli Tıp Kurumu üyeleri ya da üniversitelerin ilgili ana bilim dalında e, görev alan dok-, e, doktrin üyeleri bu işin bilirkişileri olarak e, karşımıza çıkar. Yani doktorun hatalı bir işlem yapıp yapmadığını tabii ki hakim, savcı ya da avukat bilemez. E, biz bunu işin bilirkişisine sorar, ona göre karar veririz. Bu bilirkişiler de e, yapacakları incelemeyle zararın doktordan mı kaynaklandığını, e, yoksa öngörülemeyip önlenemeyen olağan bir komplikasyon mu e, olduğunu detaylı bir lap-, e, raporla ortaya koyarlar. E, şimdi mesela doktor bir hastanede çalışıyor diyelim, e, bir devlet hastanesinde. E, sorumluluk doktora mı ait yoksa hastaneye mi, yani devlete mi ait, e, ondan da bahsedeyim. E, aslında ikisi de sorumludur. Yani hem kurum hem de doktor e, zarardan sorumlu olur. E, burada müteselsil sorumluluk, yani birlikte sorumluluk söz konusu olur. E, ama doktor bu noktada tabii e, bir kamu görevlisi olduğu için davacı olan hastanın ya da yakınlarının muhatabı e, hastane olacak, yani devlet olacak. E, az önce de dediğim gibi doktorun hatasından kaynaklı bir zarar varsa hak sahibi devletten zararını tazmin edecek. Daha sonra doktorun hatasından dolayı kurum tarafından e, doktora rücu edilebilecek. Yani ilişki bu şekilde oluşuyor. İç ilişki ve e, hastayla olan ilişki diye ikiye ayrılıyor. E, bir örnek vereyim. Mesela siz doktorsunuz, riskli bir ameliyatlık hasta geldi ve müdahale etmeniz gerekiyor. E, siz bir kere hastayı da e, ya da yakınlarını e, operasyonun riskleriyle ilgili bilgilendirme yükümlülüğünüz var. Önce bunu bileceksiniz. E, aydınlatılmış onam diye bir prosedür var. E, hastalığın ve müdahalenin muhtemel komplikasyonlarıyla ilgili e, hasta veya yakınlarının aydınlatılmış onamını almanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız e, hem hastane hem de hekim olarak müteselsilen zarardan sorumlu olursunuz. Yani bu zarardan kurtulamazsınız. E, tabii bilmeyenler için burada e, komplikasyonun da e, komplikasyon kavramının da ne olduğunu açıklayarak devam edeyim. E, aslında bu konunun muhatabı olan doktorlar e, biliyorlardır diye tahmin ediyorum. E, ama en azından bilmeyen izleyicilerimiz de e, öğrensin. Öğrenmekten zarar gelmez mantığıyla e, ben yine açıklayayım. E, değerli dostlar, komplikasyon e, tıbbi müdahale sürecinde e, öngörülemeyen ya da öngörülse da, dahi e, ihtimal dahilinde olduğu bilinse de önlenemeyen yan etkilerdir diyebiliriz. Yani hani bazen risk alırsınız, buna mecbursunuzdur. Ee, bazı yan etkilere ihtimal verseniz de hastanızı iyileştirmek için bunları göze alırsınız. Ee, eğer ki olağan bir komplikasyon söz konusuysa e, bununla ilgili aydınlatılmış onamla e, hastanın ya da yakınlarının da rızası varsa, yani bu riski e, karşı taraf da almayı kabulleniyorsa artık doktoru ya da hastaneyi meydana gelen zarardan sorumlu tutmamak gerekecek. Bizim asıl sorunumuz hekimin sorumlu tutulacağı durumlar olduğu için davamızın asıl konusu. Daha çok meydana gelen zararın standart uygulamanın dışında davranılmasıyla, hekimin hatasıyla, kusuruyla meydana gelen zararlar asıl dava konusunu oluşturur. Yani sizin zarardan sorumluluğunuzun kalmaması için iki şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya dikkat çekeyim. Bunlardan birincisi, meydana gelebilecek komplikasyonlarla ilgili hasta veya yakınlarını bilgilendireceksiniz ve aydınlatılmış onamını alacaksınız. İkincisi de meydana gelen bu komplikasyona sizin ekstra bir hatanız, kusurunuz sebebiyet vermemiş olacak. Siz işinizi tam ve eksiksiz yapmanıza rağmen bir zarar meydana gelirse artık takdiri ilahi diyebiliriz. Ona yapacak bir şey yok. Tabii tıbbın da, tıp biliminin de bir sınırı var. Onu da söyleyeyim. Ama tabii sorumluluğunuzun bittiği yeri de iyi ayarlamanız gerekiyor. Doktorun ve sağlık kurumunun görev, görevleri arasında komplikasyon yönetiminin de olduğunu unutmayın. Komplikasyon meydana gelse bile engellemek ya da hafifletmek adına gerekli önlemleri ve müdahaleleri yapmanız gerekiyor. Mümkün, mümkün mertebe. Yani o esnada tıbbi teçhizatınız hazır olacak. Gerektiği şekilde müdahale edeceksiniz. Hani çok bilinen bir doktor repliği vardır ya, elimizden geleni yaptık ama kurtaramadık diye. İşte siz de elinizden geleni yapmış olacaksınız ki e, sorumlu olmayasınız zarardan. E, az önce birkaç defa aydınlatılmış onam kavramını kullandım. E, bunun da ne olduğunu kısaca açıklayayım ki soru işareti kalmasın. E, zaten adı üzerinde, e, adından da anlaşılıyor. Aydınlatılmış onam, yani tıbbi müdahale öncesi e, müdahaleyi gerçekleştirecek hekim veya sağlık çalışanı tarafından hastayı aydınlatmanız ve bu e, konuda e, müdahale ile ilgili onayını almanız gerekiyor. E, öncesinde yapacağınız e, müdahalenin gerekli tüm detaylarını açıklamanız gerekiyor. E, mesela doktor olarak önce kendinizi tanıtacaksınız. E, hastanızın hastalığı nedir? Nasıl bir tedavi uygulayacaksınız? Başarı ihtimali nedir? E, tedavi ne kadar sürecek? Sonrasında hastanın nasıl davranması gerekiyor? Ne yemesi, ne içmesi gerekiyor gibi akla gelebilecek her konuda, hastanızı etkileyebilecek her konuda bilgilendireceksiniz.
Ve bunu mümkün olduğunca e, yazılı şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum değerli hekim dostlarım. E, yoksa yarın öbür gün e, herhangi olası bir davada, mahkemede e, çıkıp da hastanın ya da yakınlarının rızasını aldığınızı ispat etmeye siz uğraşırsınız. E, benden söylemesi. E, özellikle riskli büyük ameliyatlarda mutlaka ama mutlaka e, yazılı onay almanızı e, tavsiye ediyorum. Ve olabildiğince de bu onamı, e, müdahaleyi bizzat yapacak olan hekimin alması daha geçerlidir. E, çok hassas bir mesleği, mesleğiniz olduğu için e, bunlara dikkat etmeniz son derece önemli. E, her zaman söylediğim gibi e, biz hukukçuların görevi sadece bir sorun yaşanmasını bekleyip de e, meydana gelen soruna müdahale etmek değil de e, önleyici tedbirler konusunda da aydınlatıcı, yol gösterici bir rolümüz olduğunu düşünüyorum. E, umarım buraya kadar da e, anlattıklarım böyle bir etki yaratmış olur. E, tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.